Muhterem kardeşlerim, değerli misafirlerimiz, hepinize en iyi dileklerimi, kalbi dualarımı arz ederim. Bu toplantıyı hazırlamış olan Rasim Şekerden Hoca Efendi'ye bu nazik ve tatlı davetinden dolayı teşekkür ederim. Burada Allah nasip ederse hiç olmazsa ayda bir olmak üzere periyodik Hz. Ali Efendimizle ilgili sohbetler yapmayı istiyorum. Bunun için böyle bir konuda, burada konuşma yapmaya karar verişimiz için sebepler var. Sebeplerin birisi Rasim Hoca Efendi'nin gerçekten nezaketi ve tatlılığıdır. Bakırköy'ün siz değerli sakinlerinin bizim yanımızdaki kıymetidir, izzet ve itibarıdır. Ve Alevilik konusunun, Aleviliği ben aktüel bir hadise olarak almıyorum. Hz. Ali Efendimiz'e mensubiyet olarak değerlendiriyorum. Bizim için büyük sosyal önemi olmasıdır. Yani önemli bir konudur. Bu konuda ilme dayalı, araştırmaya dayalı, selahiyetli, sağlam bilgiler konuşulmaya başlanmalıdır diye düşünüyoruz. Ve Bunun memleketimize, halkımıza fayda sağlayacağını, mutluluk getireceğini düşündüğümüz için yapıyoruz. Bendeniz kardeşiniz Hazreti Ali Efendimizle ırken ilgisi olan bir kimseyim. Ecdadımız onun soyundan geldikleri ifade edilir. Binaenaleyh onun evladından oluyoruz. O bakımdan Hazreti Ali ile ilgili ona muhabbet duyan insanlar bizim hürmetimizi çekiyor, dikkatimizi çekiyor. Onlarla ilgilenmemiz tabii oluyor. Ayrıca tasavvuf yönünden de bizim Nakşi tarikatının ilk ismi bir rivayete göre Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'dir. Zikri Hafi'yi efendim tercih etmiş efendim bir yol olarak. Ama silsilemizin bir ucu da bir kolu da Hazreti Ali Efendimiz'e, oradan Peygamber Efendimiz'e bağlanır. Binaenaleyh bütün Peygamber Efendimiz'in evladı olan Hazreti Ali Efendimiz'in, Fatıma Validemizin Rıdvanullahi aleyhim ecmain evladı olan imamlar tasavvuf yönünden de bizim samimi olarak bağlandığımız kimseler oluyor. Sizlerin de içinizde kardeşlerim var, görüyorum. Onların da bağlandığı kimseler oluyor. Binaenaleyh bu bakımdan da bizlerle ilgili. Ülkemizde bu ismi alan hatırlı, önemli bir zümre var, kalabalık bir grup var. Alevi ismi aslında Hazreti Ali Efendimiz'e mensup olan demektir. Yani bir kelimenin sonuna böyle i getirilince Arapçada mensubiyet ifade eder. İstanbul'a mensup, İstanbulli dediğimiz gibi, İzmir'e mensup, İzmiri dediğimiz gibi, Belh şehrine mensup, Belhi dediğimiz gibi. Her zaman bu kadar denk düşmez, bazen değişir. Mesela Konya'ya mensup, Konevi olur. Bursa'ya mensup, Bursevi olur. Medine'ye mensup, Medeni olur. Mekke'ye mensup, Mekki olur. Buna ismi nispe derler ama anlam çok açık. Hazreti Ali Efendimiz'e mensup olan. Bu mensubiyet yani gönül bağı, sevgi bağı, inanç bağı olarak mensup olan demek.
Bu güzel bir şey. Çünkü Hazreti Ali Efendimiz çok mübarek, çok muhterem bir kimse. Ama bu söz bazı kimseler için bir vesile-i iftihardır, bazı kimseler için de bir kuşku vesilesidir. Ha bu Alevi mi filan deyince efendim bir tabi tereddüt meselesidir. Hatta bazen efendim bir soğukluk vesilesidir. Bunların çözülmesi lazım, konuşulması lazım, birilerinin konuşması lazım. Ama zaten konuşuluyor, gazetelerde de tefrikalar neşrediliyor, resimler neşrediliyor. Basında bu konuyla ilgili çok eserler var. Ama meseleyi iki bakımdan ele almak mümkün.